ÇAYIROVA Belediyesi'nin bilgi evlerinin sanat kurslarında ve temel derslerde eğitim veren öğretmenler ile bilgi evi kursiyerleri, Çayırova'ya kazandırılan yeşil alanlara dikkat çekmek, yeşil geleceğine vurgu yapmak amacıyla doğa için çalı ilçeye uyarladı.
Ben de bu cehennem gibi yürek olmasa, ben de deli rüzgar gibi hasret olmasa.
Kursiyerler Çayırova Millet Bahçesi, Akse Kitap Kahve, Cumhuriyet Millet Bahçesi ve Fatma Çelik Engelliler Merkezi Duyu ve Empati Parkı'nda hem çalıp hem de söyledi. Proje sosyal medyada yayınlanmasıyla birlikte büyük bir ilgi görürken konu hakkında açıklamalarda bulunan Başkan Çiftçi, "Yeşil Çayırova için söylediler, doğaya ses, yeşile gönül verdik çünkü sevdamız Çayırova" açıklamasında bulundu.
Ah bu hayat çekilmez. Sen olmasan canım, ah bu çile çekilmez.